Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir minyatür bir şey yapacağız. Minyatür defter yapacağız. Ama arkadaşlar bu defter bu sefer yapıştırıcısız olacak. Yani katı yapıştırıcısız ve sıvı yapıştırıcısız. Malzemeleri kamerama sığdıramadım ama olsun. İlk önce şöyle bir cetvelim var. 1'den 30'a kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Arkada bir isim yazıyor. Kardeşimin ismi arkadaşlar. Boş verelim. Burada da bir renkli kalemimiz var. Peki bunun yazısı bu şekilde. Evet arkadaşlar. İki tane renkli kalemimiz var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar mor olan böyle, pembe olan da böyle. Aslında daha da renkleri koyu ama maalesef görüntüden dolayı bir türlü göremiyorsunuz. Uzak çekimi alacağım, merak etmeyin. Burada arkadaşlar kurşun kalem, makas fark etmez ve arkadaşlar yapıştırıcı yerine çift taraflı bant kullanacağız. Bantınız yoksa çift taraflı bandınız varsa çok ama çok işinize yarayacaktır. Ve bir kağıt arkadaşlar. Ben hemen şöyle defterimden bir kağıt yırtayım. Evet şöyle. Şimdi uzak çekimi alabiliriz. Evet arkadaşlar, kameraya tutturduğum taraf bu taraf olduğu için çok değişik bir şey veriyor. Ama biliyorum, o yüzden hepinizden şu an özür diliyorum. Ama siz bu tarafa odaklanın. Şimdi kolay bir şekilde yapacağız. Harika olacak. Sizlere, hepinize güveniyorum ve kendime de güveniyorum. İlk önce arkadaşlar şöyle hemen cetvelim ile yapacağım. Cetvelimin tam boyutuyla yapacağım. Birden tam 9'a kadar çiziyorum. Evet, bunu devam ediyorum böyle. Bakalım kaç kere olacak. Evet şöyle. Bu taraftan da nasıl bir boy çıkacak acaba diye ben merak ediyorum. Şöyle hemen yapalım. Evet. Ve bunu keselim. Ve kestik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam tamına 4 parça. Ama olsun, benim bir fikrim var arkadaşlar. Çok güzel olacağına inanıyorum. Bunları ne için kullanacağımı anlatmadım arkadaşlar. Zaten ana malzemesi bunlar olacak. Ve bu çift taraflı bant olacak. Şunları ilk önce bir kenara alalım. Ve arkadaşlar bunu süslemek amaçlı, bu kalemleri de yazmak ve süslemek amaçlı ben bu renkleri tercih ettim. En sevdiğim renkler bunlar. Mor, pembe, Bu arada unuttuğum bir şey var. Şöyle süslemeler yapacağım. Böyle pembeyle maviye. Şöyle göz gibi durdular. Çok tatlılar. Bu şekilde makasları da kesmek amaçlı zaten. Bunu da çizmek amaçlı. Cetveli de boyutuna göre ayarlamak amaçlı. Şimdi hemen en güzel kısmından gelelim. Bunu da yapıştırmak amaçlı. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. İlk önce hemen hepsini böyle boyutuna göre şöyle ilk önce size gösterelim. Bu şekilde ayarlıyoruz. Biraz büyük olmasını istiyorum. Bu şekilde hemen yapalım ve öyle gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar bu bandın nasıl kullandığına bir bakalım. Arkadaşlar burada bir kağıdı var. Aslında burası normal bantlar gibi. Burası yani kullanılmıyor gibi. Burada bir kağıt var. Böyle bu kağıdı bu şekilde alacağız. Tırnağımla açamadım. Evet ve iki taraflı bant oluyor. Hem buradan hem de şöyle gösterelim. Buradan yani iki tarafa da bant oluyor. Aslında benim kırmızısı vardı ama onu bir türlü bulamadım. Olsun. Şimdi yapıştırma zamanı geldi. Şimdi ilk önce bunları minik bir şekilde keseceğiz. Evet. Şöyle bir. Hani 4 tane olduğu için ben 5 tane keseceğim. Evet. Şu iki tane de buradan kestik. 3 tane oldu. Evet. 4 tane oldu. Tam kağıt sayımıza göre ama 5 de yapacağız. 5 daha ince çünkü benim bir bildiğim var. Ben bunu özenle yaptığım için biraz uzun oluyor. Şimdi hemen kağıtları çıkaracağım. En zevkli yeri kağıtları çıkarmak arkadaşlar. Tam orta köşesine bunu yapıştıracağız. Ve kağıdımızı da onun tam tamına üstüne yapıştıracağız. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yaptık. Şöyle. Bunu da yapalım.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bakın hemen elime yapışıyor. Bu tırtıklı olan tarafları banda göre yapıyoruz. Herhalde iki tane bandımız kaldı. Devam ediyoruz. Siz normal bandı arkadaşlar iki köşeden vurursanız çift taraflı bir bant da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bilerek bu tarafı yamuk yaptım. Şimdi burayı keseceğim. Boyutunu o şekilde yapacağım çünkü. Bu arada video biraz uzun olacak. Evet, bu tarafı kalacak. Şimdi arkadaşlar şu cetveli bu tarafa yapacağım. Ve bunu böyle bastıracağım. Ve bunu bastırdıktan sonra üst kısmına cetveli iyice bastıracağım. Evet. Şimdi böyle oldu ya bu kısım. Bu kısımları keseceğiz. Etrafı hemen toparlıyoruz. Ve bu tarafı da süslemek amaçlı koyacağız arkadaşlar. Şimdi bu tarafı böyle yapıyorum. Ve çok güzel bir şekilde kullanabiliyorum. Hem yapıştırdığım taraf da görünmüyor. Çok güzel de kullanabiliyorum. Şimdi en güzel tarafı süsleme tarafı. Şöyle süslüyorum ben. Dediğim üzere minişlerinize, Barbie'lerinize bunu yapabilirsiniz. Şu an çift taraflı bandımıza da koyuyorum. Çift baraflı hep oluyor. Taraflıya B geliyor. Evet. Burayı da boyamış olduk. En azından. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi maviye yapıştırıyoruz. Kalbi de yapıştıralım. Bu kısım ters yapıştırdık. Evet böyle. İkinci kısmı da bilerek boyadım. Evet. Mor bir yazıyla bir yazı yazalım.
Evet. Çok karma karışık oldu. Evet arkadaşlar, boş verin. Abone ol yaptım. Şöyle burada küçük bir el yazısı yaptım. Burada ünlem. Bunu duvara da asabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.